Öncü Televizyonu Genel Yayın Yönetmeni Sadullah Ünsal, kulislerde konuşulan 31 Mart 2024 yerel seçimlerinde AK Parti ve MHP'nin Düzce'deki bazı belediyeler için ittifak hazırlığında olmasını MHP cephesinden masaya yatırdı.
Genel merkezimize ilçenin yerel dinamiklerle alakalı durumların raporunu verdik. Bu konuyla alakalı tasarruf tamamen genel merkezimin elindedir.
Konuşmasına geçtiğimiz cuma akşamı kendisinin hazırlayıp sunduğu kitabın ortasından programına konuk olan AK Parti Düzce İl Başkanı Hasan Şengüloğlu'nun ittifak konusundaki AK Parti Genel Merkezi'nde konu neticelenecek sözlerini anımsatarak başlayan Ünsal, bu değerlendirmenin ittifak hazırlığının sinyali olduğuna işaret etti. Yerel seçim ittifakının en çok MHP'ye yarayacağını 2018 yerel seçimlerini hatırlatarak ele alan Ünsal, o dönem MHP'nin Düzce Belediye Başkan adayı olan şimdiki Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Erdoğan Bıyık sayesinde partinin meclise 5 üye soktuğunu şöyle dillendirdi.
Algıya, MHP'nin içindeki algıya bakarsan İlhami Caboğlu'na göre Düzce merkezde bir kontenjan 5 tane meclis üyesi. Evet, bir kontenjan 5 meclis üyesi. Akçakoca'da da ittifak. Düzce'de aday çıkarmayacaklar. Planlama bu. 5 tane meclis üyesini şu andaki sayıyı oraya kazandıran Erdoğan Bıyık gibi mücadele veren bir insan. Erdoğan Bıyık gibi bir aday olmadıktan sonra Milliyetçi Hareket Partisi 5 tane meclis üyesini nasıl çıkaracaktı?
Akçakoca'da ittifak olması durumunu kendi üslubuyla yorumlayan Ünsal şöyle konuştu.
Akçakoca'ya geldiğimizde hadise şundan ibaret. 6 tane hani yiğit çıktı meydana, hepsi birbirinden merdane diye güreş sahalarında cazgırın saldığı gibi 6 tane AK Parti'nin aday adayı var belediye başkanlığına. Efendim bu arada ittifak, Akçakoca'da ittifak söz konusu. 6'sı hadi bakayım kenara. 6 kişiye bir kişi. O kim? Okan Yanmaz. Milliyetçi Hareket Partisi tarafından genel merkezde üstü çizilmiş. Duyum tabii bu iddia. Neye göre çizilmiş? Hani yani hangi bilgiye göre çizilmiş? Belediye başkanının makamının aracında uyuşturucu bulunmuş. İşlem yapılmış. Bir değil iki defa işlem yapılınca bu da MHP Genel Merkezi'ne gidince işler değişmiş. Öyle diyorlar. Ha, ama ne yapmışlar? Hani hastanede bir şey olur da hasta ya yanlış müdahale olurdu eskiden, şimdi nasıl bilmiyorum ama faturayı hasta bakıcı çekerdi. Okan Yanmaz'ın makam arabasında, Milliyetçi Hareket Partili Belediye Başkanı'nın makam arabasında bulunan uyuşturucu yapılan tespitte şoföre fatura kesilmiş.
Akçakoca'da MHP'den adaylık için iki güçlü isim olan Oğuzhan Sevinç ve Ömer Yıldız'ın ön planda olduğunu vurgulayan Ünsal şöyle konuştu.
Oğuzhan Sevinç Ticaret Odası Başkanlığı'na da aday olmuştu. Oğuzhan Sevinç veya Milliyetçi Hareket Partisi'nde Ömer Yıldız İl Genel Meclisi üyesi. İkisinden birinin efendim <clears throat> belediye başkanı adayı olması bekleniyor. Ve iddia, bu da bir iddia tabii. Hoş, ateş yanmayan yerden duman çıkmaz. Çıkan dumana baktığımız zaman bu görülüyor. İttifakın adayı olarak, Milliyetçi Hareket Partisi'nin ittifak adayı olarak isimleri geçen isimlerden eğer ittifak olursa. Olmazsa o arabada neler taşınır, neler yapılır, o makam arabası daha ne günler görür 31 Mart'a kadar onu da bilmiyoruz. Olmazsa Okan Yanmaz Milliyetçi Hareket. Çünkü İlhami Caboğlu çok kolluyor Okan Yanmaz'ı.
Siyasetten bir beklentisi olan neredeyse herkesin aday adayı olduğunu ve her tarafta kulislerin döndüğünü söyleyen Ünsal şöyle konuştu.
Herkes aday adayı. Ankara ile görüştüm. Hasan Şengüloğlu ile görüştüm. Ayşe Hanım bize destek veriyor. Faruk Özlü çağırdı, destek veriyor. Ya siz herhangi bir siyasetçiye gittiğiniz zaman ben bir yerden aday adayım. Ne diyecekler size? Otur oturduğun yerde sen aday aday olma mı diyecekler. Ha, netice itibariyle herkese hayırlı olsun, devam et, çalışmalarını yap diyecekler. Bu da kamuoyuna farklı bir şekilde yok bizim adayımız şu olacak, bizim adayımız bu olacak. Yani biz aday olduk diye hikaye anlatılıyor.